Sayın Bakanım, saygıdeğer öğretmenlerim, değerli öğrenciler, sevgili gençler, hepinizi burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüz beşinci yıl dönümünü idrak ediyoruz. Bu senede büyük bir coşkuyla bir hafta sürecek Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı haftasını burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kutluyoruz. Meclisin bahçesi, Çocuk Bahçesi sloganıyla gerçekleştirdiğimiz bu etkinliklerde Milli Eğitim Bakanlığımız da çok büyük bir destek veriyor. Türkiye'nin dört bir tarafındaki öğrencilerimizin hem yarışmalarla bu sürece katkıda bulunmasını hem de dün ve bugün gerçekleştirilen programlarda yer almasını temin ettiler. Bundan dolayı Milli Eğitim Bakanlığımıza da teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ayrıca dün e, burada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çocuk oturumunu muhteşem bir şekilde gerçekleştirdiniz. Hepiniz oradaydınız. Bizim için de son derece keyifli, son derece güzel, e, unutulmaz bir gün oldu. Ve e, burada Sayın Başkanımız Berra e, e, dün başkanlığı benden devraldı. Bugün de makamı devralacak. Biraz sonra makamı kendisine e, bırakacağız. Tabii Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren büyük bir coşkuyla kutladığımız e, Milli Egemenlik ve e, Çocuk Bayramı aslında bir tarafıyla egemenliği, bağımsızlığı, e, milli kimliğimizi hatırlatıyor. Diğer tarafıyla da geleceğimizi hatırlatıyor. Siz çocuklarımıza verdiğimiz değeri göstermek bakımından e, bunu bir çocuk bayramı olarak kutluyoruz. Ve e, dünyada sanırım tek çocuk bayramı olan ülke de Türkiye'dir. Ve bu bayramın her sene burada sizlerin o güzel gülücüklerinizle, o neşeli halinizle, geleceğe umutla bakan pırıl pırıl ışıldayan gözlerinizle aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan biz büyüklere de, büyüklerinize de siz e, ders veriyorsunuz, nezaket dersi veriyorsunuz, iyi niyetli olma dersini veriyorsunuz, geleceğe umutla bakma dersini veriyorsunuz. Sizlerin varlığınızdan e, büyük bir memnuniyet duyuyoruz. E, bugün e, görevi değerli başkanımıza, dün sizin oylarınızla seçilen değerli başkanımıza devrediyoruz. E, ve e, biraz sonra kendisi yapacağı konuşmayla başkanlık e, kürsüsünü alacak, başkanlık makamını alacak. Kendisine başarılar diliyorum. E, arkadaşlarımızla beraber görev yapacağı başkanlık divanına da başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, değerli büyüklerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en değerli makamında bulunmaktan büyük bir gurur ve heyecan duyuyorum.
yirmi üç Nisan sadece bir bayram, bayram değildir. Biz çocuklara verilen en güzel hediyedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir diyerek bu ülkenin gerçek sahibinin milletimiz olduğunu dünyaya ilan etti. Ve biz çocuklara da bu önemli emaneti geleceğe taşıma görevi verdi. Bugün burada olmak bizler için sadece bir koltuğa oturmak değil, sorumluluk almak, çalışmanın, üretmenin ve ülkemizi daha güzel yarınlara taşımanın sözünü vermek demektir. Bizler çalışkan, dürüst ve vatanını seven bireyler olarak büyüyeceğiz. Bilimde, sanatta, sporda ve her alanda başarılar elde ederek Türkiye'mizi daha güçlü bir ülke yapacağız. Bu yolda en büyük destekçilerimiz ailelerimiz ve öğretmenlerimizdir. Bizi sevgiyle büyüten ailelerimize, bize bilgiyi ve doğruyu öğreten öğretmenlerimize sonsuz teşekkür borçluyuz. Onların desteğiyle hem kendimize hem de ülkemize faydalı bireyler olacağız. Biliyorum ki hayallerimizin sınırı yok ve biliyorum ki bu hayalleri gerçekleştirecek olan da biz çocuklarız. Bugün burada, buradan söz veriyorum. Barış dolu bir dünya için, güçlü bir Türkiye için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bağımsızlık mücadelemizin tüm kahramanlarını minnet ve şükranla anıyorum. Ayrıca bugün bizlere kıymet vererek bizleri makamında konuk eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a da en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Yaşasın Çocuk Bayramı, yaşasın yirmi üç Nisan.